Değerli izleyiciler, önemli bir son dakika gelişmesini sizlerle paylaşmak istiyorum. İçişleri Bakanlığı seksen bir il valiliğine yeni bir genelge gönderdi. altı Eylül iki bin yirmi bir Pazartesi gününden itibaren aşı olmayan kişilerin konser, sinema ve tiyatro gibi vatandaşların toplu olarak bulunduğu faaliyetlere katılımında negatif sonuçlu P C R testi zorunluluğu getirilecek. altı Eylül iki bin yirmi bir Pazartesi gününden itibaren seyahat firmalarınca araca kabul aşamasında H E S kodu üzerinden kişilerin aşılı, geçirilmiş hastalık veya azami kırk sekiz saat önce yapılmış negatif P C R testi sorgulaması yapılacak. Kişi hastalığı geçirmemiş, aşılı değil veya negatif P C R testi yok ise bu kişilerin seyahatine müsaade edilmeyecek. Değerli izleyiciler, buna benzer önemli gelişmeleri sizlerle paylaşmaya devam ediyor olacağım. Sizlerden tek ricam kanalıma abone olup özellikle videoyu beğenerek bana destek olmanız. Yeni videolarda buluşana dek sevgiyle, sağlıcakla kalın.